İlişkide kızların yaptığı hatalar.
Bence kızların hiçbir hatası yok ya.
Yok mu?
Yok bence. Bütün hata biz erkeklerde doymuyoruz, kadınlara doymuyoruz biz.
Fazla güvenmek olabilir mi? Bence olabilir.
Abi hatadan bahsetme bana. <laughs> İlk buluşmada makyaj yapmalı. Gerçek yüzünü görünce insanlar soğuyabiliyor.
Çok trip atma durumu oluyor. Ya seven insan kıskanır.
Seviyorum, niye daha çok sevmiyorsun?
Atmayın trip. İstemiyorum. Bıktım vallahi illallah geldi ya.
Bence yaptıkları en büyük hata mesajlarını tutmaları. Kızlar mesajlarınızı tutmayın, hepsini silin.
Canımı acıtırsan gidersin.
Arkadaşımızın canı yanmış. Lütfen arkadaşımızın canını yakmayın kızlar.
Değersiz ilgi vermek, değersiz ilgi dediğim de şu, ilgi gösteriyor ama değer vermiyor. Tüm buradan kadın milletine sesleniyorum. Erkekleri suç atıyorsunuz ya, esas büyük suç sizde.
Özellikle Türk bayanlarında trip. Trip. Tek hata trip. Tek hata trip. Rica ediyorum.
Tamamıyla ön yargı.
İlişkide kızların yaptığı hatalar.
Bence kızların hiçbir hatası yok ya.
Yok mu?
Yok bence. Bütün hata biz erkeklerde doymuyoruz, kadınlara doymuyoruz biz. Tamamen bizde yani. Bence bütün hata erkeklerde ya. Biz erkekler kadınlara doyamıyoruz. Ben mesela bir kadın için başka bir kadından vazgeçemem. <laughs> Sen vazgeçebiliyor musun?
Geçerim.
Sen vazgeçiyorsun, ben vazgeçemem.
Ben bir kadın için başka bir kadından vazgeçiyorum yani. Yaptım da yani.
Çok şey yapıyorlar, biraz daraltıyorlar.
İnanılmaz gerçekten, bana bunu mu soruyorsun? <laughs>
Erkeklere çok fazla güveniyoruz ya. Çok böyle aşırı fazla güveniyoruz. Hani ilk başta gözümüz kapalı her şeye evet diyebiliyoruz. Bence bu bir hata.
Şey diyorlar genellikle. Canımı acıtırsan gidersin.
Arkadaşımızın canı yanmış. Lütfen arkadaşımızın canını yakmayın kızlar.
Şey mesela yanında sevgilisi varken mesela bir diğer başkasına bakması. Örnek veriyorum, ben burada duruyorum. Kız yanında sevgilisi var fakat beni kesiyor. Ha bu neden? Bu yetememezlik mesela. Bu yanlış. Bu bir sorun. Erkeklerin de olsa kızların da olsa bence hani yapmaması gereken bir durum. Sorun olarak düşünüyorum.
Yani kıskandırma çabası diyebilir misin?
Kıskandırma değil de şey bu. Çapkınlık ya. Çapkınlık, bildiğin çapkınlık hani. Yanında var ama yetememezlik, bir başkasına daha cebe koymaya çalışıyorsun.
Herhalde fazla kıskançlık olabilir. Fazla ilgilenmek olabilir.
Fazla ilgi şımartıyor mu?
Yani öyle boğar insanı.
Çok baskıları var ya. Fazla baskıları var. Yani erkekleri sıkmaktan başka bir şey yapmıyorlar bence.
Çok mu bunaltıyorlar?
Fazlasıyla. Haktan yana bahsediyorlar ya. Aslında haksızlık yapıyorlar çok. Şimdi her şeyi eşit görüyorlarsa benim de haklarım eşit olacaklar. Mesela dışarı çıkma gibi vesaire vesaire gibi şeylere çok karışıyorlar. Değil mi?
Abi hatadan bahsetme bana. <laughs> Hatasız. Pürüzsüz.
Ya bir kere öncelikle İnsanlar bir ilişkiye çift kişi giriyor. Asla tek kişi girmiyor. Bunu düşünmeleri lazım. Sadece ben varım, sadece ben varım. Olmaz öyle. Ben yapayım ama sen yapma. Ben giderim, ben özgürüm, sen değilsin. Haberim olacak sen nereye gidersen ama ben gittiğimde de karışamazsın. Aynı kişi değiliz. Sen bana sahip olamazsın tarzında düşüncelere girmemek lazım. Biraz da empati yapmak lazım. Kızların şimdi şöyle bir şeyi var. Hani ben istediğimi bulurum ama o beni yakalamak zorunda tarzında konuştuğu zaman işte çıkmaza giriyorsun sonra.
Çok kolay kandırılıyoruz. Onlar da bunu biliyor ve bize kötü davranıyorlar.
Kalbi kırık bir arkadaşımızla daha beraberdik. Lütfen, lütfen kızlar arkadaşlarımızın kalbini kırmayalım. Kız gözünden ilişkide kızların yaptığı hatalar.
Çabuk sıkılıyoruz ve vazgeçip hemen başkasıyla konuşmaya başlayabiliyoruz aslında.
Fazla güvenmek olabilir mi? Bence olabilir.
<laughs> Peşlerinden çok koşuyoruz.
Çok takıntı yapıyorlar. Ya biz yapıyoruz. Yani olmaması gerek bence. Çünkü oldukça daha fazla erkeklerin üstüne gidiliyor ve sıkılıyorlar, gidiyorlar yani.
Güvensizlik, güvenmiyorlar erkeklere genelde o yüzden.
En ufak ilgide onun bizi sevdiğimizi sanmamız.
Hemen dedi kanıyoruz, ısınıyoruz dedi. Bilmiyorum, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Gördüğünüz gibi biz sokaklarda sormaya devam ediyoruz. Sizin de düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi bekliyoruz.
Yani birçok hatası var. Güvensizlik olabilir, aldatma olabilir ama her şey tek taraflı değil. Erkek de aldatıyor. Bir kadının sonuçta sen uzun süreli ilişki istiyorsan samimi olacaksın, güven vereceksin. Ondan sonra dürüst olman gerekiyor. Bunları yapmadığın sürece kadın neden seni tercih etsin? Peşinde birçok erkek var. Senin gibi koşan, kızın peşinde koşan yani.
Evliyiz, bizden geçti artık.
Hiç güvenmiyorlar. Yani sağlıklı bir ilişki için iki insan birbirine güvenmesi lazım. Diğer türlü yani çok sorun oluyor. Direkt salıyorum. Yani ben de masum değilim ama yani karşımdaki kız güvenmiyorsa okey değil benim için yani.
Abi kıskanmak olabilir ya. Ya çok fazla kıskandıkları zaman çok fazla darlama olabiliyor. Ama ben seviyorum, benim hoşuma gidiyor. Ama genel problem bu diye düşünüyorum ben.
Fazla kıskançlık, egoistlik, bir de çok trip atma durumu oluyor. Bende de var, o yüzden biliyorum. Öyle hatalar onlar.
Bunlar bitiriyor mu?
Bitiriyor.
Neden yapıyorsunuz peki?
Ya seven insan kıskanır. Benim bir senelik ilişkim olmuştu. Ve ben aşırı kıskançlıktan dolayı bitirildi. Ben çok kıskanıyormuşum. Bayanlarda böyle biraz kendini erkekten daha üstün görme durumu oluyor bazı konularda. Şimdi hem cinslerimi gömmek gibi olmasın da ben de öyleyim, oradan biliyorum yani. Bitiriyor ya. Erkek dayanamıyor, kısıtlanamıyor.
Bize yüz vermemeleri yani, seviyoruz. Gidiyor sonra boş yere başka insanlara.
Kalbim kırık mı diyorsun?
Hadi. Hadi. Çok önceden kırıldı.
Şimdi tamir oldu mu?
Olacak umarım.
Ne zaman?
İşte onu bilmiyoruz. Biz de umuyoruz.
İlişkide kızların yaptığı hatalar nelerdir? Erkek gözünden bize tarif eder misiniz?
Fazla güvenmek bence. Tek kelime.
O zaman erkeklere güvenmesinler mi?
Yok, güvensinler ama çok fazla güvenmesinler.
Bence yaptıkları en büyük hata mesajlarını tutmaları. Kızlar mesajlarınızı tutmayın, hepsini silin.
Daha özel hatalar olabilir mesela kişiden kişiye değişebilen. Daha kişisel bir takım şeylerim olabilir. Tiklerim olabilir. Mesela çay koyulduktan sonra şeker atıp içine kaşık atıp kaşığı karıştırmadan ikram edilince mesela, eğer ki böyle bir iyilik yapılma isteği varsa şayet, bunun haberi verilmeyince mesela bence çok büyük bir hata. Ben böyle olunca çok dehşete düşüyorum. Abi şeker oluyor, kaşık oluyor, karıştırıldı zannediyorsun ama karıştırmamış oluyor. İhaneti son anda fark ediyorsun ya, böyle içiyorsun, çok mutlusun. Her şey çok güzel gidiyor. Dibinde böyle bir anda diye gidiyor ya. Orada diyorsun ki hani bana iyilik yapılmak istendi, beni büyük bir efordan kurtarılması istendi, efor harcandı ama ikimiz de mutsuzuz. Bu büyük bir hata benim için. Teşekkür ediyorum.
Çok sevmek bence. Ben öyle düşünüyorum.
Bütün olay burada mı bitiyor?
Evet, kesinlikle.
Güvensizlik falan değil mi?
Yani o biraz toksiye kaçıyor ama bilmiyorum ya, yani Türk kadınları özellikle çok fazla ödün vermeye çok yatkın. Bence bu hata yani. Çok sevmekten dolayı yapıyorlar bunu.
Şu ana kadar karşılaşmadım, onun için bilmiyorum. Bir de direkt sorunca şu an ben de çok şaşırdım.
Doğru insanı bulamadınız mı?
Buldum. Hatta hemen yanımda. İleride, çocuğum da ileride.
Tamam.
Evet. Hata yapmadım, onun için beraberim zaten.
Hatasız mı diyorsun?
Evet, hatasız.
Çok fazla kıskançlık yapmaları. Başka bulamadım.
Kızların umursadığı şeyleri erkekler genelde umursamıyor. Bizim genel hedefimiz rahat olabilmek veyahut da belirli şeylerden, belirli problemlerden uzak durabilmek. Ama daha fazla kız tarafında bunlar bir şey yapalım, sürekli bir şey olsun. Hani rahat olmuyor. Bir ilişki içerisinde rahatlığa ulaşamıyoruz.
Kız senden ne bekliyor?
Sürekli bir drama var. Sürekli bir drama var. Bir şeyin sürekli olması lazım. Bir şeyin sürekli ilişkiyi ileri getirmesi lazım ki sağlıklı olsun. Ama işten çıkan bir insanın veyahut da sürekli aktif olan bir insanın belki buna durumu olmadığı için bununla ilişkiyi ilerletemiyor. Ondan dolayı da sağlıksız bir ilişki oluyor.
Şöyle bir şey, kıskançlık babında kendilerini değil mesela kıskanç değiliz deyip güvenmeme sorunları çok var.
Başkasıyla kıskandırmaya mı çalışıyor seni?
Yok canım, öyle bir şey yapamaz. Başkasıyla kıskandırmaya çalışmaya bir şey olursa zaten olmaz yani o yolda.
Yani aldatmak herkes öyle söyler zaten.
Yani
hatasız mı?
Kadınları seviyorum o yüzden.
Ama bu hatasız olduklarını göstermez.
Tabii ilişkide ne yapabilirler? Yani en fazla alınganlık, trip diyebilirim. Aklıma gelen ilk şey o.